Testosteron erkeklerdeki ana hormondur. Kadınlarda bulunan hormonun ismi östrojendir. Erkeklerdeki hormonun ismi de testosterondur. Erkek olmayı sağlayan hormon da diyebiliriz. Normalde kadınlardaki menopoz gibi erkeklerde de aslında andropoz vardır. Yani menopozda östrojen seviyesi azalır ve kişi, bayanlar adetten kesilirler. Erkeklerde ise yaşla beraber özellikle 30'lu yaşlardan itibaren gittikçe testosteron düzeyi düşer. Özellikle 55-60'lı yaşlara geldiğinde testosteron düzeyi artık normalin oldukça alt düzeyine iner ve buna bağlı olarak da testosteronun eksikliğinden dolayı çeşitli belirtiler olur. Bunlardan bir tanesi sertleşme kalitesinin azalmasıdır. 2. Kas kaybıdır. 3. Beyin fonksiyonlarında yavaş yavaş zayıflama olur. Kişi yorgun hisseder ve kemik erimesi olur. Yani kişide kemik erimesini engelleyen şey aslında testosteron hormonudur. Bu sebeple biz belli bir yaştan sonra hastalara testosteron takviyesi yapılırız. Son yıllarda, son 20 yıldır testosteron replasmanı ismiyle testosteron tedavisi yapılarak insan ömrünün uzamasına ilaveten sağlık problemlerinin çıkmaması için testosteron tedavisini vermekteyiz. Bunu enjeksiyon veya jel formundaki tedavilerle yapmaktayız. Fakat testosteronun bir de tehlikeli olanları vardır. Bunlar işte sporcuların kullandığı anabolizan dediğimiz karaciğer kanserine kadar giden problemler yaratan testosterondur. Doktor kontrolünde verilirse verilen testosteronların karaciğer kanseri veya başka bir kanser yapma riski yoktur. Fakat tamamen tahlillerin kontrolünde yapılması gerekir. Analizler yapılır. Kişide belirgin düşüklük varsa takiplerle beraber testosteron tedavisi verilerek kişinin daha sağlıklı bir cinsel hayat, kemik erimesinin olmaması, kas kaybı olmaması veya beyin fonksiyonlarının zayıflamasının engellenmesi şeklinde avantajları olur.